2440. Bölge Federasyonu tam 30 yaşında. İşte bu yüzden bu projeye imza atmak istedik. Ben 33. guvernörüm ama 30 yıldan beri bu çarkın içindeyim. Tam 30 tane guvernörümle dirsek temasında çalışma fırsatı yakaladım. Bu proje bu şekilde doğdu. Her bir guvernörümün yaptığı hem ülkemize, hem dünyada, hem yaşadığımız toplumlarda kalıcı değişimler, bunlar bir yere kadar. Ama bunları yaparken neler hissettiler? Dönemlerine ait hangi hatıraları hala içlerinde taşıyorlar? Ben bunları merak ettim ve bunu bir dizi görüşmeye, bir dizi çekime çevirdik. Ve her birinizle yaklaşık yarım saat 40 dakika sohbet ettik. Sohbet eden arkadaşlarım sizlerden çok şey öğrendiklerini ve Rotary'e bakış açılarının oldukça değiştiğini söylediler. Hepinizin vakti için, hepinizin gerçekten samimi duyguları için ben çok teşekkür ediyorum. Bu 2440. bölgenin elinde olacak şahane bir dokümanter, şahane bir belgesel oldu. Hepimizin eline sağlık. Tabii ki rahmetle andığımız, çok sevdiğimiz Gündüz guvernörüm, ben Önder guvernörümle başlamıştım Rotary'e. Orhan guvernörümle yurt dışı Group Study Exchange'le gitmiştim. Ayhan guvernörümle çok anım var. Büyük bir saygıyla anıyorum. Sevgili Bekir guvernörüm, Kemal Sulaoğlu, sevgili Altan guvernörüm ve Mehmet guvernörüm ve Selim guvernörüm. Ruhları şad olsun. Keşke onlarla da konuşma fırsatımız olsaydı. Onların anılarını da tazelemiş olsaydık. İyi seyirler diliyorum. Hepinize hem gönlünüz için hem yaptıklarınız için bir vefa borcumu ödemek istiyorum 2440. Bölge dönem guvernörü olarak. Sağlıcakla kalın.
Peki son olarak guvernörüm, benim için Rotary desek tamamlasanız.
Vallahi benim için Rotary bir hayat felsefesi. Yani bütünüyle bir hayat felsefesi. Ben Rotary'yi hiç yadırgamadım. Herhalde yani aileden, çocukluktan, yetiştirilmeden, bilmiyorum. Muhakkak ki bir takım başka sebepleri vardır ama ben şahsen Rotary'de açıkçası kendimi buldum.
Ve bir şey daha söyleyeyim size, yine yanlış anlamayacağınızı ümit ederek. Yani bir kulübün, 10 kulübün bir senede yaptığını inanır mısınız? Biz normal hayatımızda bazen her gün, bazen her ay yapıyoruz. Yani hiçbir zaman Rotary felsefesinden sapmadık.
Çok değerli insanları tanımamı sağladı. Benim için Rotary geçmişimdeki çok önemli hatıralar. Bak kısaca anlatayım. Ben kulüp başkanlığı yaptım. Ondan sonra Group Study Exchange ile Amerika'ya giden gruba başkanlık yaptım. O zaman gene kadınlar yoktu. 6 erkek ve başkan ben. Bir ay Amerika'yı, ben Amerika'ya çok gider gelirim. Daha 9 Haziran'da gittik bir hafta. Kızım orada falan filan. Ama Amerika'ya giden turist büyük şehirleri gezer. Otelde kalır. O programla köylerine kadar gittik. Evlerinde kaldık. İçinde papaz vardı, avukat vardı, doktor vardı, tüccar vardı falan filan. Nitekim o papaz sonra geldi bize misafir, Çeşme'de evimizde kaldı. Şimdi bunlar öyle parayla pulla olmaz, Rotary'yle.
Benim için Rotary belki klasik olacak ama bir hayat tarzıdır. Yani çünkü bizler, ben bu yaşta Rotary'e 30 yaşların başında dahil oldum. Ve daha önceden de daha önce bahsettiğim gibi tanıyordum. Ve bu yolda da hizmet ederek, projeler üreterek, katkı sağlayarak, bölgeme ve gerekse dünyaya bir şeyler katarak çalışmaya devam etmenizi diliyorum.
Zor günlerdi gerçekten. Ama Rotaryen bütün zorlukların üstesinden gelir. Bu amaçla ekibimizle yola çıktık. Rotary'de zor diye bir şey yoktur biliyorsunuz. İmkansız diye bir şey de yoktur. Bir araya gelirsiniz, bir ucundan tutarsınız, o zor şeyler kolay oluverir. 1985'te Rotary'e katıldım. Sanırım 40 yıla yakındır bir arkadaşlığımız var Rotary ile. İnşallah bundan sonra da devam edecek. Rotary'e girersiniz ve bir daha çıkamazsınız. O sizin içinize oturur. Kalbinizdedir.
İnanılmaz bir deneyim Rotary. İnanılmaz bir deneyim. Yani toplum önünde konuşmak, paylaşmak, arkadaşlık, dostluk, yeni insanlar tanımak, dünyanın bilmem neresinden arkadaşlığın olması, ya bunlar çok önemli şeyler. Çok şey kattı. Çok şey kattı. Ben çok şey öğrendim Rotary'de. Benim için Rotary bir yaşam biçimi. Gerçekten yaşam biçimi haline geldi. Çünkü uzun yıllar bu sistemin içindeyiz. Tabii birçok gencin bu arada yetişmesine, bu sisteme katılmasına şeyimiz oldu, katkımız oldu. Guvernörlük yaptım. Yaşam biçimi artık bizim için bu. Yani bundan vazgeçecek durumda değiliz. İleri yaşta olmamıza rağmen sistemin içerisindeyiz. Toplantılara yani %100 gibi katılıyorum şeyde. Sanıyorum bütün guvernörlerimiz böyle. Hepsi böyle. Yaşam biçimi yani. Benim için hiç şey yok. <laughs>
Dostluk, arkadaşlık güzel. Çok dostum oldu. Çok güzel arkadaşlarım oldu. Ve çok güzel zevk aldım. Çok büyük zevk aldım. Onun için herkese şiddetle şunu tavsiye ederim. Bu layık insanları mutlaka Rotary'e yapalım. Ama biz yapalım. Biz onları bulalım, pırlantaları getirelim Rotary'nin içine koyalım.
Birincisi eşim. Neden? Çünkü ben Rotaract Kulübü Başkanı iken eşim de Rotaraktördü. Orada tanıştık, orada evlendik, ailemizi orada kurduk. İkincisi dostlarım. Çünkü insanın bir okul arkadaşları oluyor, bir akraba grupları oluyor. Ondan sonra da iş ya da sosyal çevrede edindiği dostları oluyor. Tabii bizde rotaraktör ve rotaryen olarak o kadar köklü dostluklarımız var ki yıllara geriye doğru bakınca yıllar itibariyle bu açıkçası artık bizim için bir vazgeçilmez dostluklar yaratıyor. Dolayısıyla dostluk. Üçüncü olarak da az bir sürede olsa ya da farklı yerlerde de olsa işe yaramış olmak beni mutlu ediyor.
Rotary sayesinde tahminimden daha çok toplumu tanıdım. İçine girdim. Ve Rotary'de özellikle üyelerin özelliklerinden dolayı her kesimdeki meslek sahibini bölgesel olarak da tanıma imkanım oldu. Bunu değerlendirdim. Hizmet yapma yarışı içerisine girdiğimiz zaman bölgesel hizmetleri ve ülkenin eksiklerini görme imkanımız oldu. Bir kere bu şekilde toplum tanımam oldu. İkincisi, kendimi geliştirdim. Liderlik vasfı dediğimiz ki Rotary'nin çok önemli bir hedefidir. Her Rotaryen bir lider olarak tarif ederiz. Burada bir sene, özellikle bir sene guvernör olarak hiç durmadan bir şeyler okuyup bir şeyler anlatmak ve hissediyorsunuz ki insanlar, bütün Rotaryenlere lidersiniz ki benim dönemimde Bill Boyd'un yıllık teması Lead the Way, önder olunuzdu. Ve ben asamblede şöyle bir cümleyle başladım. Bizim dedim dönemimizin teması dünyadaki en büyük liderin memleketin ülkesinde önder olunuz diye başladı. Bu dedim benim için çok büyük bir saygınlıktır ve mutluluktur. Önce önderlik eğitimi. Ondan sonra kazanabildiğimiz kadar dost. Başka hiçbir şekilde insanları tanıma imkanınız olmadı. Belli sürelerde beraber olduğunuz, 20, 30, 40 kişiyle beraber olduğunuz, görüştüğünüz, konuştuğunuz, güldüğünüz insanlarla beraber oluyorsunuz. Dost kazanıyorsunuz.
Yani güzel şeyler çok büyük dostluklar kazandırıyor. O dostluklara iyi gününde kötü gününde yanında olma fırsatını kazandırıyor. Sizin yönetim ve idari konuda çok büyük deneyim kazanmanızı sağlıyor. Yani o kadar çok şey var ki hangi birisini saysam, yani bir taraftan siz kendinizden vererek hizmet ediyorsunuz, bir taraftan da siz Rotary'den faydalanıyorsunuz. Yani bu karşılıklı olan bir ilişki. O nedenle güzel bir şey. Herkese, özellikle sen de Rotaraktörsün, Rotaryen olmanı tavsiye ederim.
Asla vazgeçemeyeceğim bir hayat biçimi. İçinde büyüdüğüm, birlikte büyüdüğüm dostlarımın olduğu ve hiçbirini hiç kimseye değişmeyeceğim, dostluklar kazandığım, üç kelimeden çok fazla oldu ama Rotary'yi anlatmam çok kolay değil üç kelimede gerçekten. Benim için gerçekten bir yaşam biçimi ve iyi ki, iyi ki, iyi ki Rotaryen'im.
Dostluk, dürüstlük ve hizmet. Evrensel olmaktır. Kendinden önce hizmettir ve rasyonel bir yaşam biçimidir.
Valla ben Rotary ile çok güzel dostluklar edindim öncelikle. Onun dışında çok seyahat ettim. Yani Rotary bana bütün dünyayı görme imkanını sağladı. Yani onlarca ülkeyi Rotary sayesinde ziyaret etme, görme imkanım oldu. Onun dışında da tabii insan hayatının üç tane ayağı var. İşte bir aile ayağı var, bir işte iş hayatı var. Bir de insanın tabii topluma karşı bir de borçlarını ödeme ayağı var. Yani bu üçüncü ayağı Rotary'de çok güzel yapabiliyorsunuz. Size bu imkanları tanıyor. Sizin tek başınıza yapamayacağınız birçok şeyi Rotary içinde gerçekleştirebiliyorsunuz.
Rotary hakikaten hayallerimi gerçekleştirmede çok büyük bir rol oynadı. Hatta çok aştı. O okuma yazma kursları sırasında bizi o zamanlar 29 Ekim baloları vardı. Ankara'ya davet edilmiş tek ekip olduk diye düşünüyorum. <laughs> Yani bu ülkede kazanabileceğimiz herhalde bir sivil toplum kuruluşu olarak yaptığımızda en büyük saygın durumdu. Aynı zamanda yurt dışında da Bişayir Atakul 2003 yılında bizi kendi enstitüsüne, yani guvernörlere eğittiği enstitüye çağırdı. Ve orada bu yaptığımız çalışmayı örnek çalışma olarak onlara anlatmamızı ve göstermemizi istedi. Bu Salzburg'daydı 2003 yılında. Yani beni İstanbul'un Sultanbeyli'sinden Şırnak'a kadar ama öte taraftan Salzburg'dan <laughs> şeye kadar, Evanston'a kadar büyük bir coğrafyada bu çalışmaları yapmama sebep oldu. Onun için Rotary'e çok şey borçlu olduğumu biliyorum.
Rotary benim için bir yaşam felsefesi. 87'den beri, 1987'den beri Rotaryen ve 87 yıllık Rotaryen.
O kadar güzel şeylere birlikte olduk. O kadar güzel projelere imza attık. Rotary artık bizim bir yaşam tarzımız, ailemizin yaşam tarzı oldu. Kızım bir Rotaract kulübüne üye oldu. Oğlum Rotaract kulübü arkasından Rotaryen oldu. Şimdi oğlumun kızı İzmir'de, Bursa'da Rotaract kulübü. Yani ailecek Rotary'nin içindeyiz ve bizim bu bir yaşam tarzımız.
Her şey demeyeyim tabii ama çok şey. Yani dedim ya, yani ben geldim kimseyi tanımıyorum. Bir grubun içine girdim ve bütün dostluklarım, arkadaşlıklarım oradan gitti. Ben Rotaryen olduğumda bekardım. Sonra da evlendim. Eşim için de aynı şey geçerli. Hayatımız Rotary ile geçti. Yani biz tatile gitmezdik çünkü şey var, asamble konferans var. <laughs> Tatil yerine oraya gidiyorsun. Ama otele girersin, otelden çıkarsın. Deniz bile görmeden döner gelirsin falan ama yani onu yaşamak da keyifli. Öyle yaşadık yıllarca. Ama çok şey ifade ediyor. Çok şey ifade ediyor.
Rotary bana öncelikle dostluğu hissettirdi. İnsanlarla kurduğum ilişkiler, yaptığımız, omuz omuza yaptığımız çalışmalar dostluğumun artmasına, çok daha fazla sayıda insan tanımama neden oldu. O nedenle önce dostluk diyorum. Tabii hemen arkasından hizmet aşkı ve tabii ki inanç olmasa bunların hiçbiri olmaz. Ben hep söylüyorum, benim için Rotary bir yaşam biçimidir. Öyle bir yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık değil. Eğer yaşamınızı bu felsefe üzerine kurabiliyorsanız, bu hizmetleri yaşamınızın içinde gerçekleştirebiliyorsanız, yaşamınızın bir parçası oluyorsa o zaman Rotary kalbinizde, yüreğinizde her zaman var oluyor. Onun için Rotary bir yaşam biçimidir.
Birincisi ailemi kurmamda herhalde Rotaraktörlükteki tanışıklıkla başlamıştı çünkü. Bunu ilk başa koyabiliriz. İkincisi bana hoşgörülü olmayı çok öğretti.
Gerçekten çok öğretti. Bu benim araba kullanma tarzımı bile çok yansıttı. Yani ben çok da anormal hırslı bir insan değilim ama hatalara karşı çok sabırsız ve tepkili bir insanken bazen kızdığım kişilerin Rotaryen olduğunu gördükten <laughs> sonra anladım ki biraz daha farklı düşünebilirim. Dolayısıyla beni gerçekten olgunlaştırıyor. Ve aramızdaki ilişkileri farklılıklarımızla değil, benzerliklerimizle değerlendirmeyi öğretti bana. Çünkü söylediğim gibi en üstte duran şey hizmet yani. Burada bir anlaşmazlık içindeysek bu salonda, bu kulüpte, bu birliktelikte. Ama diyebilirim ki hepimizi birleştiren hizmet şeyidir. Herkesin de bu hizmette bir rolü varsa o zaman ben bu duruma katlanırım. Bu hoşgörüyü göstermeliyim diye. Bu tarafımı yumuşattığını düşünüyorum. Özellikle de guvernörlük döneminde. Üçüncüsü tabii topluma verdiğim bir katma değer varsa, bir çocuğun elinden tutabilmişsem, bir burs projesinde benim de bir varlığım olmuşsa, Rotary Vakfı'nın programlarında bir hizmetim dokunabilmişse, burada işe yarar olmak, işe yarar hissetmek çok değerli.
Benim için Rotary kendinden önce hizmet. Yani Rotary insanlık için var, dünya için var, barış için var. Ama en önemli şey benim için Rotary kendinden önce hizmettir. Yani temel zaten sloganımız da budur. Bütün rotaraktörlerin, interaktörlerin ve Rotaryenlerin temel sloganıdır. Benim için Rotary budur.
Ya ben şöyle yani Rotary bana çok güzel dostluklar kazandırdı. Hiç tanıyamayacağım çok güzel insanlarla arkadaş oldum, dost oldum. Benim için en önemli şeyi budur yani Rotary'nin. Ama az önce de söylediğim gibi bana işe yaramışlık duygusunu öğretti ve bunu defalarca yaşama şansını verdi. Rotary ile tanıştığım için mutluyum. Benim için Rotary kendinden önce hizmettir.
Aile mutluluğuma etkisi çok büyük oldu. Hele hele Asuman'ın da Rotaryen olması, birlikte bir anda her iki kulüpteki arkadaşlarımız artı benim bütün bölge kulüpleriyle olan temasım sonucunda Çok güzel dostlarım, çok güzel arkadaşlarım oldu. Bence bundan daha kıymetlisi olamaz diye düşünüyorum. Dostluk, arkadaşlık benim için çok önemli. O nedenle de Rotary'de bunu çok rahatlıkla gördüm ve çok mutlu oldum. Rotary demek, yaşam biçimi demek, Rotary demek, dostluk demek, arkadaşlık demek. Ne olur siz de Rotaryen olmak için kolları sıvayın. Rotaryenler dinliyorsa da arkadaşlarınızı sımsıkı tutun. Hiç kimse bir yere ayrılmasın.
Şimdi bu kelimeyi ben kaç senedir söylüyorum. Hatta ilk özgeçmişimi öyle yazmıştım. Kendi vizyonumu ve misyonumu yazdığımda özgeçmişime, Guvernör Seçme Komitesi'ne sunduğum özgeçmişimi. Rotary benim için büyülü bir fanus. Ama bu sene işte Rotary'nin büyüsü veya Rotary'nin sihri bir motto oldu. Ben bunu 4 sene önce kendim için söylemiştim. Ben bir kar küresi olduğunu düşünüyorum. Ve o kar küresinde yaptığım her şey beni seyre daldırıyor. Kendimi çok iyi hissettiriyor. Ve dünyayı da beyaza boyandığı zaman dünyanın bütün çirkinlikleri güzelleşiyor. Bütün çirkinlikleri kapanabiliyor. Ben Rotary konuştuğumda, Rotary çalıştığımda, Rotary ile bir şeyler yaptığımda işte o kar küresindeki küçük kız gibi görüyorum kendimi. Her yeri karla kapladığımı ve bir şekilde kar kraliçesi gibi iyilik dağıttığımı düşünüyorum. Birazcık daha böyle masalsı bir hal görüyorum. O yüzden benim için büyülü bir fanus, küçük bir kar küresi.
Rotary her şeyden önce tüm yani Rotary, Interact, Rotaract dahil olmak üzere ilk adım zaten biliyorsunuz dostluktur. Bize de katmış olduğu çok güzel dostluklar var. Bunun haricinde yapmış olduğumuz hizmetlerden elde etmiş olduğumuz bir mutluluk vardır. Bence en güzel şey bu. Bunun sayesinde de Rotaryen olmanın vermiş olduğu gururu yaşıyoruz. Bence bu da her Rotaryen'in hissettiği bir konu.
Bu projede benimle çalışan sevgili Sedef'e ve sevgili Yiğit'e çok teşekkür ediyorum. Şahane bir iş çıkardılar, çok mesai harcadılar ama sizlerden de çok şey öğrendiler. Hem sizlerin gönlüne sağlık hem onların emeğine sağlık diyorum. Ve kendilerine teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.